Evet, fark ettiyseniz sürekli karşınıza çakma Minecraft videolar çıkıyor. Böyle ilgi çekici. Ama baktığınız zaman gerçekten öyle değil. Bugün bu videoda e, Minecraft Minecraft'a benzeyen çakma Minecraft oyunlarına bakacağız. İlk oyunumuz Kingcraft. Kingcraft e, yani görmüşsünüzdür. Böyle YouTube'dan video izlerken ya da başka şeylerde, reklamlı şeylerde e, bu oyun karşısına çıkıyor. Şimdi bu oyunun gerçek haline bakacağım. E, bakacağız. Hatta e, Superman resmi vardı hatta Minecraft skin üzerinde. Hatta reklam mı şuydu. E, bildiğiniz böyle yabancı YouTuber'ların Squid Game oynadığı bir reklam. Evet. Beğenirseniz tekrardan devamı gelir. Çünkü sürekli e, çakma Minecraft'lara çıkıyor nedense. Son zamanlarda direkt karşıma çıktım. Hadi ben yeni bir dünya mı açsam? Hadi boş verin. Burada birazcık bir, şey, bir şeyler yapmıştım. Anlamadığım şeyler. Şimdi, şimdi şu yeryüzüne hep çıkalım. Kingcraft dediğiniz şey. Evet. Aynen böyle. Geldiğim zaman elime bunları verdim. Her zamanki şeyler. Tabi elmas kılıcı ben envantere almıştım. Netherite bile yok yani. Her şeyi çakma. Ee, ben bir tek Creeper'a bakmıştım. Creeper can, Creeper'ın şeyine. Evet, bu benim Minecraft skinim. Bunu da ekleyebiliyormuşuz. Bir saniye lan. Niye içinde altmış dört tane var? Oysa hayatta kalma da yok bu oyunda. Ha tamam. Evet, yani her şeyi çakması yani bildiğin. O kafalar da varmış. Kafaya ekleyebiliyor muyuz? Bakar, bakalım. Evet. Ekleyemiyoruz. O kadar çakma yani. Tamam. Başka nereye yapabiliriz bunda? Hmm, canlara bakalım, canlar. Yaratıklara bakmamız lazım. Zaten her şey çakma. Evet, domuz böyle zaten. Oğlum bulamıyorum lan canları. Heh. Köylü. Tavuk. İnek. Ee, biz bunları boş verelim. Size Creeper gösterdim daha. Evet. Evet. Zombiye bakalım. Ay, bunların hepsini kendimiz bakalım. Evet. Öncelikle zombi. Dur, gü- güneş var. Şuraya koysak. Lan. Evet, zombi aynısı. Utanmadan eklemişler. Slime. Slime de aynı. Tavşan.
Tavşan da aynı. Evet, şimdi bakın şu Creeper'a bakın. Bu nasıl Creeper oğlum? Creeper her türlü Creeper aslında da. Oğlum bu Creeper'a mı benziyor lan? Bir ayakları falan benziyor aslında. Ya bu mushroom. Vahşi kedi. Lan. Az önce Creeper'dan mı kaçtı? Bir saniye, bir saniye. Lan normalde Creeper'ın kaçması gerekmiyor mu? Dur. Neredesin? Kedi. E Creeper da kaçıyor. E kedi de kaçıyor. Ya neyse. İnek. Beyaz inek yapmışlar. Köylü. Lan bunlar ne? Ajan bunlar. <laughs> Tavuk bu da. Gözü olmayan tavuklar. Evet yani ben bunun üzerine daha fazla durmak istemiyorum aslında. Ama ne bileyim. Magma küpü. Cadı. Ee, şey örümceği, mağara örümceği. Squid ne lan? Zombi domuz adam. Bu ne? Yarasa. Evet. Başka da bir şey yokmuş ya zaten. Bak bunlar da bunlar. Kartopu nasıl gidiyor acaba? O kartopu normal Minecraft'tan daha iyi gidiyor lan aslında. Bakın ne kadar uzunlukta gidiyor. Yani. <laughs> Bir tek kartopunu beğenebiliriz. Evet, aynı şeyler. Yarasa. Sanki aynısı gibi. Oo, zombi domuz lan. Aa, eski zombi domuz oğlum, bu hangi sürüm lan? Squid. He, bu squid mürekkep balığı, bu da aynı. Evet, mağara örümceği. Bu da aynı. Cadı. Cadı da aynı. Oğlum resmen çalıntı ama hayatta kalma yapam yapamıyoruz bunda. O sıkıntılı. E o zaman buna yapacak bir şey yok. Abi suyun altını göstereyim. Suyun altı da full karanlık. Karın daha iyi görünüyor yani buradan bakarken. Ama aslında kapkaranlık. Bildiğim Minecraft'ın yani bayağı teliflisi. Acaba nedir nasıl? Obsidian varsa Nether'a gidebiliriz belki. Aynen. Çakmak var burada. Bir çakmağı alalım. Obsidian alırsak mükemmel olur. Dur, inşaat yerinde olması lazım obsidian. Hı. İnşaat Nether'a gidebiliyoruzdur. Yani hayal kırıklığı bildiğin. Reklamından baktığınız oyunun böyle bir şey olması. Değil mi? Portalı büyük mü yaptım lan ben? Ama annesi büyük olsun ne olacak ki? Aa, Nether varmış, iyi. Evet. Aa evet, eski end. Bu eski sürüm lan. Evet evet. End yoktur herhalde. End var mıdır? End. Sıkılırsanız videoyu ileri alabilirsiniz bu arada. Bir saniye. Yoksa yatak patlıyor mu burada?
Bruh. Ah, patlıyormuş. Ama yatak patladıktan sonra tekrar alabiliyoruz. Evet, yok. Neyse. Lavlar, evet. Çakma lavlar. Sanırım end yok bunda. Galiba yok. Çünkü bulamadım. Siz bulursanız yorumlara yazarsınız artık. E o zaman diğer oyuna geçelim. O alt dakika harcamışım lan ben bu oyunda. Şimdiki oyunumuz ise Craft City Forest. Bu reklamda da çıkmıştır ama. Lan bu ne? Az önceki Minecraft aynı. Evet, yeni dünya oluşturuyoruz. Evet evet evet. Hemen oluşturuyoruz. Hayatta kalmada yapıyoruz. Ee, bu ne abi? Oğlum no, reklama baktığım zaman bunlar online olması lazım. Değil mi? Bir çıkalım hele. Hayatta kalmayı seçelim. Evet, hayatta kalmadayız. Yani bildiğim Minecraft'ın çakması bu. Minecraft indiremiyorsanız çakmasını indirebilirsiniz ama yani. Hatta indirmeyin lan. Direkt site var. Android Oyun Club var. Başka siteler var. Yani indirecek bir sürü site var. Onları indirin. Hem gerçeğini indirseniz hem de online oynayabilirsiniz yani. Yani bunları indirmeyin bence. Ama bu, bu kötüymüş aslında ama. Çakma yani sonuçta. Niye indiriyorsunuz? Bir saniye alıştım sanki. <laughs> Bu sanki güzel ama. Yine hayal kırıklığı. Çünkü neden biliyor musunuz? E, aa dur, kürek yapalım bari. Çünkü yani reklamlardaki gibi değil. Bildiğin çakması amına. Bir saniye lan. Oğlum geçen girdiğimiz değil mi lan? Geçen girdiğimiz aynı bu. Galiba hepsi hepsi çakmaymış. Anlaşılır gibi. Galiba e, bu oyunda yapan kişi aynı. Kişiler aynı. Yani çalan kişiler. Oğlum niye çalıyorsunuz ki yani bu oyunu? Tabii ki yerine geçmek için de Minecraft çünkü çok oynanan bir oyun. Lan. Böyle bu da aynısı lan bildiğin. İnek. Oğlum her şey aynı bunun. Allah Allah. Oh. Yediğimiz King Craft'ın aynısı. Hatta bu daha fazla megabyte sanki. Bir taş devrine geçelim de sonra diğer oyuna geçeriz. Taş değil mi? Taştır taş. Ne olacak ki başka? Yani X P bar yani bildiğin çakma. Bir, bir de hangi sürümde olduğunu bakarız. Yeni mi eski mi?
Birazcık odun yapalım. Odun. Pardon, çubuk lan. Taş. Taştan eşyalar falan. Ay. Ben balta mı yapmışım lan? Ben taş kılıç yapmak istiyordum. Ha dur. Yapabiliriz lan ya. Bu şekilde. Siz böyle gelin. Ya da bunu ekleyek bari. Aynı Minecraft'ın çakması arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Evet. Birazcık daha farklı kontrol renkleri falan var. Aynısı ya. Çakması yani. Burada bir şey gördüm. Aslında zıplamayı da tam basamıyorum. Evet. Eski sürüm olduğu belli zaten. Baksana kömürlere. Hayal kırıklığı ya. Para kazanmak için nereye yapıyorlar millet? Şimdi diğer dünyaya girelim. Creative olan dünyaya. Bunun aynısıdır muhtemelen. Evet. End var mı acaba? Sanki daha yeni ha diğerinden. Evet. Yok ya, diğer sürüm aynı. Aynen aynen. Abi bununla oyunu bitiremezsin yani. Sadece öyle bakarsın yani, öyle. Öyle F A yaparsın öyle. Oğlum bu ne lan, başladığımız yere bak. Adlara gelmişiz ama yine güzelmiş yani. Neyse. Bu da onun aynısıymış, o da çakmaymış. Şimdi diğer oyuna. Yani son oyuna. Yani bu videoyu beğenirseniz yine böyle çakma Minecraft şeylere bakarım. Hatta çakma Minecraft'ı <laughs> bitir bitirmeye bile çalışırım yani. Ee, end varsa. Neyse. Hayatta kalma serisi falan yaparım. Şimdi diğer oyuna geçelim. Şimdiki oyunumuz ise Blockstone Earth. Ee, Türkçesini bilmiyorum. Lan bir saniye, bu da mı aynı? Oğlum ben niye hep aynı yere denk geliyorum ya? Burada şeyler daha değişik. Aa, Minecraft skinimiz şey farklı. Sanki. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Ya niye ya? Ya gele girmez bu da hayal kırıklığı oldu yani. Aa, su ya yok, su da aynı karanlıkta. Yani bildiğin hayal kırıklığı. Hile çal, çalmışlar hırsızlar ya. Yani yapacak bir şey yok. Bu da aynısı. Biz ne yapacağız? Ben farklı olur diye düşünmüştüm.
Bir de, bir de şuna bakın. Dur lan. Alex. Alex niye erkek? Bir saniye. Steve niye kız? Anlatabiliyor muyum? Bu ne oğlum? Burada pekler falan var. Lan. Eh, bunu alayım bari neyse. Bari, bari belki bunun sürümü değiştir. Ne olur ne olmaz bakalım. Evet, kreatif. Yani hayal kırıklığı. Reklamları gördüğünüz her şey çakma.